Şu an Bayram Helvacı'nın evindeyiz. Başsağlığını geldik. Programda izledik. Evin adresini bulduk. Şu an
Çok güzel ama.
Güzel güzel. Çünkü benim boğazım iyi gelir herhalde ya.
Bayram Helvacı'nın annesi şu kadın.
Aynen iç. İçeyim ben.
Biraz Alzheimer varmış.
Ya bitir yalnız.
Ekmek ediyorlar. Cenaze örgülü gelen insanlar var burada. Başsağlığı.
Başsağlığı diliyoruz.
Huriye Helvacı'yı nasıl biliyordunuz? İddialara göre doğru muydu? Mustafa Uzun'la ilişkisi mi vardı? Siz komşusu olarak.
Öyle bir söylentiler çıktı. Yani ne kadar doğru ne bilmiyorum ama öyle bir söylentiler var.
100 lira mı?
Doğru.
Yani Huriye Helvacı zaman zaman Mustafa Uzun'la görüştü, oraya çay içmeye gitti falan diyorlar.
Benim yakın
Doğru mudur?
Emine, pekmez koyalım.
arkadaşımdı. Avı giderdik beraber.
Yoğurt ezelim.
Allah rahmet eylesin. Yani o tabii karısı vefat etti, öldü.
Pekmez de güzel oldu. Anne pekmez nerede be?
Ha bak, kıyınızlı poşet komşu.
Çok üzüldük, çok. İnanılmazsın. Bütün köylüler üzüldü.
Evet, şu an köy evindeyiz.
Tavuk getirdik bize mi?
Öldü geldi.
Bayram Helvacı'nın yaşadığı ev burası.
Tavuğu böyle şeyini pişirecek
Neyse
Şu an
mesela.
annemleri bir yavru da.
kendisi evde yok.
Değil mi?
Annesinin evindeyiz.
Tavuğu soğurup pişirmek anası.
Komşular gelmiş. Ekmek yapıyorlar. Gelen misafirlere börek ikram etmek için.
Tabii.
Şu an Allah rahmet eylesin Huriye Helvacı'ya. Gani gani rahmet eylesin.
Amin amin.
Her ne kadar birkaç kişiyle de görüştük buradan.
Allah rahmet eylesin.
Huriye Helvacı'nın arkadaşlarıyla çok iyi anmadılar. Huriye Helvacı'nın her Mehmet'le kavga edişinde evi çekip gittiğini, başka yerlerine gittiğini söylediler.
Bayram helvacıyla yani.
Mehmet de çok geziyordu zaten. Ben görmüştüm onu.
Ha.
Evet.
Köyde dedikodular çıkmıştı.
Ama en çok da o çocuğu üzüldüler işte 5 yaşındaki.
En çok o Yasin'e üzüldük.
Osman mıydı?
Osman mıydı? Ya bilmiyoruz biz de. Yani biz de geldik. Merak ettik. Gerçekten olay nedir? Cinayet mi yoksa gerçekten bilmiyoruz.
Allah rahmet eylesin.
Allah rahmet eylesin. Allah günahlarını affetsin ama dediğimiz gibi Huriye Helvacı Bayram Helvacı ile kavga ettiği zaman kapı çarpıp oğlunu alıp bir yerlere gidiyormuş. Kimseye de haber vermiyormuş. Telefonu kapatıyormuş. Bu her halde olacak şeyler diyoruz ama bir diğer komşu duyumların göre bir komşuyu daha burada gördük. Bayram Helvacı eşini dövüp şiddet uyguluyor mu? Öyle sesler geliyor mudur? Yakın komşusu burada.
Gelmez mi? Böyle sürekli bağırış, çağırış.
Bir kere kolunu kırmış falan öyle.
Yapma, etme. Bir baktık ertesi gün Huriye'nin kolu kırık. Bir baktık birkaç gün bacağı geldi.
Neden?
Bu sefer de bacağı kırık. Meğerse Bayram işte şiddet uyguluyormuş yani. Öfke sıkıntıları varmış Bayram'ın.
Allah'ım.
Öfke problemim var.
Öfke problemi, adam ilaç kullanıyormuş işte, çıktı ya şeye de. Haberlere Müge Anlı'ya çıktı ya.
Ha.
Eczaneye çok girip çıkıyordu zaten.
Bayram Helvacı eczaneye çok mu girip çıkıyormuş?
Gidiyordu, hastaneye gidiyordu, sürekli hastanedeydi. Gördüm ben.
Ya o kendine de zarar veriyormuş işte, yazık yani.
Veriyor veriyor, onun sıkıntısı şeyi var. Öfke patlaması diyor ama ben yumruk attı ya.
Senin senden mi
Sen dedim bak dedim hani
O bir nasiplendi
dayak yedik?
kusura bakma dedim.
işte.
Hani eşin dedim ben şey gördüm ben. Bir koydu bana yumruğu, bu tabura geldi. Bayram sen ne yapıyorsun dedim ben. Neden bana vurdun dedim ben. Polise gideceğim dedim.
Ben sana demedim mi her şeye karışma diye.
İşte bir anda şey diyor, parlıyor böyle. Ta buraya vurdu bak. Göz
Ya ben de programda izlediğimde şok oldum. Evladı bulunmuş, eşi bulunmuş. Programda hiç sesini çıkarmadı.
çıkarmaya çıkarmaya.
Ağlamıyor. Yani bir şey saklıyor bence.
Saklıyor.
Lan bu cinayeti Bayram Helvacı işlemez.
Bir şey biliyor. O yapabilir.
Bu bir iddia.
Şimdi bir komşusu da burada.
Ben Mustafa'dan ben
Evet arkadaşlar, bir yan komşusuyla.
evet hanımefendi.
Huriye Helvacı'yı tanıyorsunuz. Beraber çay içmişliğiniz var. Oturuyordunuz. Nasıldı Huriye Helvacı? Sakin miydi? Böyle komşuluğu nasıldı? Evi temiz tutar mıydı?
Konuşkandı ya.
Aranız iyi miydi?
Yani zaman zaman görüyordunuz.
Görüyordum da.
Aynı mühitte oturuyorsunuz herhalde bildiğim kadarıyla.
Ya çok yakın değiliz ama görüyordum yine böyle biraz akli problemleri var sanki.
Osmanlı beraber çocuğu alıp
Akli dengesinin biraz sıkıntılar var gibi sanki. Ben öyle hissettim.
Allah rahmet eylesin. Mekan cennet.
Ya çarşıya işte Osman'la beraber çarşıya falan iniyormuş ya.
Siz ne düşünüyorsunuz bu konuda?
Yani ben hangi konuda yani ölüm konusunda mı yoksa
bence şöyle olmuş. Bayram Helvacı eşiyle ilgilenmemiş. Sürekli şiddet uygulamış. Zor kullanmış.
işte ara sıra ama Huriye de biraz sinirliydi.
Huriye Helvacı da artık bu ilişkiden soğumuş. Başka
Yani evde pek huzurları yokmuş. Huriye de hani ara sıra işte bağırıp çağırıyormuş kendi kendine. Bayram anlatıyor ya. Herhalde bunların ikisinde de yani öfke problemi varmış ya da Huriye hani Bayram'ı belki sevmediği için o şekilde davranıyordu. Belki gönlü Mustafa'ya kayınca.
Neyse bakalım.
Yani böyle şeyler.